Değerli dostum merhaba, nasılsın, iyi misin? Beni soracak olursan bomba gibiyim. Neydi, trafikte muhabbet miydi? Bir serimiz vardı değil mi? Bazılarınızın hoşuna gidiyordu. En azından onları mutlu etmiş olacağız. Hem ben de kendime uzun süren İstanbul trafiğinde birkaç arkadaş bulmuş olacağım. Haydi bakalım çıkalım yola. En son bu tip bir kayıt yaptığımda YouTube kanalım herhalde 25-30 bin aboneye sahipti. 50 bini geçtik biliyor musun? Ama ne diyordum? Hedefim 100 bin. Bir plaket istiyoruz ya. Neden olmasın? Olsun tabii yani. Hadi bir metafor oluşturalım mı? Trafikle trade hayatını birbirine benzeştirelim mi? Şoförlerin her biri trader. Olur mu? Trafiğin kendisi de piyasa. Nasıl? Birkaç yerde anlatmıştım. Benim altımda bir araba var. Bakıyorsun kadrana 260-280 bir şey gösteriyor. Değil mi? Peki basabiliyor musun? Hayır. Neden? Trafik kuralları var. Şehir içinde belli yerlerde 70'te, belli yerlerde 80'le gitmek zorundasın. Belki ikinci köprü yoluna çıktığında 130'a falan kadar izin veriyorlar orada. Bir de vatandaşın altında araba var. Şimdi ben bir trader'ım. O da bir trader. Onun da ibresinde yazıyordur 180, 200, 220 her neyse artık. Sen trafik kuralına uyuyorsun. 80'le gidiyorsun mesela. Yanından pow geçiyor gidiyor. En az 120. Belli disiplinle, belli kurallar içerisinde trade eden trader'ım ben. Öyle hayal et. Diğer arkadaş kuralları hiçe saymış. Belki kasa yönetimi yapmıyor, belki risk yönetimi yapmıyor. Orada o kural konduysa belli bir düzen için konmuştur değil mi? Ona uymuyor adam. Uçuyor gidiyor. Ve kardeşim bizim altımızdaki araba belki ondan daha hızlı gidiyor. Biz bilmiyor muyuz? Bu gaz bizim ayağımızın altında değil mi? Ama ne yapıyoruz? Kurallara uymayı tercih ediyoruz. Neden? Sürdürülebilir uzun vade <laughs> bu trafikte hayatta kalabilmek için. Baba sinyal versen daha güzel olurdu da böyle korsan gibi araya dalıyorsunuz ya. Şeride girdin artık, bu saatten sonra verdiğin sinyalin ne önemi var? Bak bu da şey, işlemi stop olmuş, kasası patlamış, lik olmuş, ondan sonra sinyal veriyor. Hocam kafayı mı yedin? Her şeyi trade'e de bağlayamazsın ya. Sen şimdi beni takip ediyorsan ilgi alanın trade, coinler, borsa, belki forex. Sana buralardan örnekler vermem lazım. Ya da ben deliyim. İkisinden biri. Hangisini kabul ediyorsan artık. Canlı yayınlara geliyor musun? Pazartesi akşamları yayın yapıyorum. İstersen çık gel. Bak en son pazartesi akşamı yaptığımız yayında sırf katılımcı arkadaşları chatte çok yazdılar çünkü hocam Bitcoin, Ethereum bakalım diye. Onları kırmamak için böyle bir makro bakış yaptık. Toplasan 3 dakika 5 dakika belki ama hem Bitcoin'de hem Ethereum'da vaziyetin sıkıntılı olduğundan bahsetmiştim. Fiyatın nereleri isteyebileceğinden bahsetmiştim. Ha şimdi söyledik de ne oldu? Yayına katılanlardan kaçının elinde Bitcoin vardı? Kaç tanesi bu söylediklerimizi ciddiye aldı da kendi işleminde ona göre pozisyon aldı? Bilemezsin. Belki de hiçbir şeye fayda etmedi. Zaten mantıklı olan da orada bir tane adam, ki o adam ben oluyorum. Yürü dayı! Orada bir tane adam bir laf söyledi diye tutup da bütün pozisyonlarını şekillendiremezsin. Ama ne olur? Ha bir saniye dersin değil mi? Ya acaba mı?
Kızıyorum. Trafikte çok sinirleniyorum ben. Çünkü arkadaş İç Anadolu'da bir çayırda gezer gibi geziyor arkadaş. Böyle bir şey olamaz ya. Yani bu şeritler neden var? Sen niye varsın? Ben nerede gidiyorum? Ah, bunlar hep yaşlılık belirtisi dostum. Her şeyle kavga eder moda geliyorsun. Yaşlandım, kabul ediyorum. <laughs> Neyse, birisi bir uyarıda bulunduğunda kıymet verdiğin birisi ise oturur grafiğe bir de sen bakarsın. Ya bir dakika arkadaş, acaba mı ya? Hani bak bu bir ışık yakar bu böyle. Acaba mı dersin? Ona göre kendince önlemini alırsın. Önlemler çeşitli ya, spot alıyor satıyor çoğu insan. Benim gibi scalper değil, hani girdim çık aldım sattım. Çoğu insan öyle değil. Aldım tuttum. Çoğu insan böyle. Abi nedir önlem? Stop olmayı düşünebilirsin değil mi? Ya bir dakika arkadaş, bu fiyat artık düşmeye başladı. Ben burada bir stop olayım. Ne zaman ki toparlanır, yeni yüksekler yapmaya başlar. Tekrar bir alım yaparım. Bu birincisi. İkincisi, dersin ki ya ben zaten kasamın çok cüzi bir miktarıyla alım yaptıydım. Hakikaten şuralara düşerse bir bakayım, oradan bir dönüş gördüğümde ekleme yaparım. Bak bu da mümkün. Spotçusundur çünkü. Biz açık pozisyonda scalp işlemlerde çok öyle ekleme falan bunlara hani uygun bulmuyoruz. Bir ikincisi fırsatımız da olmuyor. Bugün bir ne diyeyim arkadaşımla sohbet ediyordum. Bitcoin ne olacak böyle ya falan gibi laf etti. Ben de şakayla karışık pazartesi günü yayında anlattım, gelseydin dedim. Neyse, AVAX varmış elinde. Yukarılardan bir yerlerden almış. Şimdi düşünce diyor ki ekleme yaptım biraz diyor. Kişisel tercih tabii, ekleme, çıkartma, dört işlem bunlar isteyen herkes yapabilir. Bana ne? Ekleme yapılacaksa şayet ilk alım miktarının düşük olması gerektiğini düşünüyorum ben ki sonradan ekleme yaptığında ortalamanı düşür. Öbür türlü almışsın 100 bin liralık, sonradan buna 5 bin lira daha ekleme yaptım. Ya kardeşim o senin ortalamanı ne kadar düşürecek? Tabii o da hazır cevap birisi. Özellikle Bitcoin'de uzun vadede alıp da kaybeden kim var Gökhan dedi. Düşündüm. Haklı. Haksız olduğu çok yer yok yani. Nerede haklı? Yeşil değil mi hala? Evet, yeşil. 19-20 binden aldığını varsay. Ondan sonra düştü değil mi bu 3 bin lira, 3500 lira artık her ne haltsa. Sonra ne yaptı? Yürüdü gitti. 100 binleri gördü. Ha ne kadar senede? Evet, 2-3 senede. Peki. Ama adamın bir bitcoin aldığını düşün 20 bin dolardan. En sonunda o bir bitcoin'i 100 bin dolardan satabildiyse elbette ki al tut mantıklı. Bu çerçevede baktığın zaman. Ama çoğunluk böyle yapamıyor işte. Çoğunluk ne yapıyor? 20 binden aldı. Biraz düşüyor. Eyvah diyor, ben bunu hemen elimden çıkartayım. Varsay 15 binde elinden çıkartıyor. Fiyat dönüyor. 17-18 bini tekrar bir yukarıya gidiyor. Düzeltmesinde test ediyor o tarafları. Oo diyor, çok erken satmışım, ben hemen bunu geri alayım. Bak 20'den aldı, 15'ten sattı. 17-18'e çıktı, bir daha aldı. Ondan sonra fiyat 12'lere bir düşüyor. 14-12 sırayla 10, 9, 8, 7, 6. Sonra oralarda satıyor. Bak üst üste zararlar yazılmaya başlanıyor. Yoksa sen almışsın 20 binden, elinde 3 sene 5 sene tutmuşsun. Fiyat fırlamış 100 binlere, orada da satıp çıkmışsın. Kardeşim böyle bir senaryo varsa kim neden itiraz etsin buna? Ya biz siz akıllısınız. Biz eve gitmeyeceğiz zaten. Biz şeyiz. Yani biz trafikte öyle vakit geçirmeye çıktık ya. Sağdan soldan herkes önüne kırmaya çalışıyor arkadaş. Ya ben bu kıyrığı bekliyorum ya. 10 dakikadır buradayım ben.
Bunlar hep yaşlılık. İşin açıkçası çok böyle spot işlemler için ahkam kesmek de istemiyorum. Çünkü o alanın kompedanı, uzmanı değilim. Yani şimdi oturup da spot işlem yapan adama ya aslında öyle değil böyle değil ahkamı kesmek de çok mantıklı değil. Kitaplarda anlatılan, ünlü traderların deneyimlerinde anlattıkları, bunları bir araya topladığın zaman genel kabul görmüş kurallar ortaya çıkıyor aslında. O pozisyona girdiğinde ne ters giderse ben nerede bu işlemi sonlandıracağımın belli olması gerekiyor. E kardeşim öyle diyorsun da bak makro strateji şu kadar ekleme yaptık, bu kadar bitcoin aldık diye habire yazıp duruyor. Doğru. Eğriye eğri, doğruya doğru. Doğru kardeşim. Ama o adamların yönettiği para ne kadar, senin kasan ne kadar? O adam ne kadarlık bitcoin'i ne kadardan aldıydı? Sonra nereden eklemeye yapmaya karar verdi? Yürü ve otoban faresi. Kim tutar seni? Biz de geçelim şu şeride. Haydi bakalım. Senin kasan ne kadar? Sen en başta ne kadarlık alım yaptıydın? Maliyetin ne kadar? Bunlar farklı şeyler. Nesi farklı? Ya değerli dostum, vallahi farklı ya. <laughs> Var 1 milyon liram. %90'ı, bu paraya sahip olan insanların %90'ı 1 milyon liraya bitcoin alıyor kardeşim. Bak kimse kimseyi kandırmasın. İstisnalarda kaideyi bozmaz. Düştü diyelim, bu fiyat düştü değil mi? Sen 90'dan aldın, 100'lere gitti, tamam yürüyoruz, bu var ya 300 bin dolar olacak falan. Olabilirdi de. Ama olmadı, düşmeye başladı. İşte ikinci plan yok. Aldık. Yükseldi. Peki ne olursa ben bunu elden çıkartacağım planı yok. Şimdi 70 lira 80 liraya geliyor. Eyvah şu kadar zararım var, bu kadar zararım var. Telefon üstüne telefon. Ya Gökhan ne yapacağız şimdi falan. Sen ne öngörüyorsun orta vadede? Kardeşim para senin, risk senin. Ben seni yönlendiremem. Olmaz. Olmaz. Çünkü niye biliyor musun? Piyasada kesinlik yok ki. Tamam hasbelkader yazıyoruz, çiziyoruz, bir şeyler yapıyoruz. Yönü doğru bildiğimiz de oluyor, yanıldığımız da oluyor değil mi? Çünkü trendler an geliyor, dönüyor. Dönebiliyor. Orada herkes kendi riskini almalı. Hocam ne anlatıyorum be? Kardeşim trafikte böyle. Aklıma ne gelirse. Vallahi hatırladım. 1 milyonun 1 milyonuyla da alım yapıyor. Ondan sonra fiyat düşüyor. Eyvah ne yapacağım? Sağa sola telefonlar. Bilgisine güvendiği insanlardan. Onların da çoğu kendi fikri var aslında. O fikrini desteklemek için, kendini rahatlatmak için psikolojik olarak yapılan telefon görüşmeleri. Aslında satmayacak. Çünkü şöyle diyor, ben buna bu kadar para verdim. Bunun ederi bu para etmeden ben bunu satmam diyor. Çok zarardayım diyor. Kendi kendine bunu söylüyor zaten ama seni de arıyor ki ya kardeşim artık oraya kadar da düştüyse bekleyeceksin ya biraz, bu elbet yükselir zaten falan. O bunu bekliyor senden.
Bende o cümleler yok. Peki olması gereken neydi? 1 milyonun mu var? Yani ne bileyim 100 bin liralık al ya. Değil mi? 1 milyonuyla da alma yani. Bütün paranı oraya gömme yani. Mesela borsada da öyle. 1 milyon liram var. İlla bir şeyler alacaksan tek bir hisseye gömmek yerine ben çeşitli sektörlerden birkaç hisseye yatırım yapmayı tercih ediyorum. Yatırım diyorum. Neden? Çünkü orada böyle anlık al satım olmuyor benim. Aldığım zaman tutuyorum onu. Ya vade değişiyor tabii. Bazen bir haftada pat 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 yürüyor gidiyor. Tamam, benim zaten hedefim bundan bu kadar kar almaktı. Kafi deyip çıkıyorum o kağıttan mesela. Ya çıktıktan sonra pişman olduğun zaman da oluyor. İyi ki çıkmışım dediğim zaman da oluyor. Ama benim bir sonraki trade'imi etkilemiyor bunlar. Ben yine şuraya kadar geldiğinde ben bunu satar çıkarım fikrim her işlemimde oluyor. Kendini zaten güvende hissediyorsun. Spotçulara tavsiye vermek benim haddim değil deyip <laughs> 10 dakika spot işlemlerden bahsettik. Değerli dostum, aslında basit yani. Ne basit şöyle. Ya bütün paranla gidip de tek bir coin'e, tek bir hisseye dalma, gözünü seveyim. Çıktığı zaman seni vezir edebilir, eyvallah da. Ya bu işin bir de ters gittiği senaryolar var ya. İşte dertler orada yaşanıyor. Yapmamak lazım. Bence şu da yanlış. Yine 1 milyondan örnek verdim, hep 1 milyondan gidiyorum. %10'uyla Bitcoin alıyor, %10'uyla Ethereum, %10'uyla şu, %10'uyla bu derken paranın %100'ü coin'lere dağılıyor. Kenarda para kalmadı. Ne yapacağız? Yine spot işlemlere... Tamam, kapatıyorum bu konuyu. Kapatıyorum, şöyle bağlayayım. Spotçu arkadaşlar dikkatli olun. Şimdi biliyorsun perşembe günleri artık yeni video atıyorum. Yani her perşembe yeni bir video sıcak sıcak senin önüne geliyor. Son artık birkaç videomda hep grafik inceleme üzerine oldu. Olay yeri inceleme dedim hatta bir tanesine. Yani orada bir şeyler olmuş bitmiş, onu oturdum inceledim. Videoya yaptığınız yorumları da okuyorum. İnsanlar ne diyor? Bir nabzı ölçelim bakalım, yaptığımız bir hata, anlamadığı bir yer ya da videoyu çekerken işlediğim bir kusur var mı diye yorumları inceliyorum. Orada gördüm ki işlem açma konusunda bu kasa yönetimi mevzusu nasıl hesaplanacağını kafaya oturtamamışlar. Var bununla ilgili videolarım elbette. Ama hala bu konuda soru gelmesi bende bir ışık yaktı. Şimdi bu son çektiğim videoya önümüzdeki perşembe yayına girecek. Ayın kaçı olur artık bilmiyorum. Bulduğum işlem fırsatında bu al-sat tool'larını koyuyorum ya. Şuradan işleme gir, burada stop ol falan gibi. Orada birkaç alternatif gösteriyorum hep. Bak bu da bir strateji, bunu böyle de yapabilirsin. Aslında şöyle de bir strateji var. İstersen bunu da benimseyebilirsin. Bunların her biri kişinin kendi yoğurt yiyiş şekline göre değişecek unsurlar.
Elbette ben ne yapıyorum onu da söylüyorum. Ya ben bunu böyle yapıyorum diye. Oraya bir de hayali bir kasamız olacak. Uyduruyorum 10.000 dolar. O işleme girseydik 10.000 dolarda pozisyonu nasıl şekillendirmem gerekiyordu? Ne kadarıyla işleme girmem gerekiyordu? Ya da kaldıraç açmam gerekseydi kaç kaldıraç açmam gerekecekti? Bu tip ara bir ekleme yapacağım oralara. O videoya hasbelkader denk gelmiş birisi benim kasa yönetimi videomu izlememiş olabilir. Daha önce bahsettiğim yerlere denk gelmemiş olabilir. O video özelinde tam paket olacak video yani. Bence güzel olacak. Babacım sen bu hızda zaten sağ şeritte gidiyordun. Önümüze geldin. Aynı hızda gidiyorsun. Ama önümüz boş. Şey mi? F1 gibi ileride kaza var. Bu da pilotların önünde giden SUV araçlar oluyor ya, onun gibi. Yani yavaşlatıyor falan. Beni geçmeyin, yavaşlayın. <laughs> Sıkıntın ne be abi? Çekil de gidelim. Şeyleri beğeniyor musunuz ya? Yani bana aşırı sıkıcı geliyor da. Ya böyle yayınlara denk geliyorum. Koca koca borsalar sponsor oluyorlar falan. Orada böyle ya kriptodan falan bahsediliyor ama şimdi makro ölçekte burayı koymayacağım ya. Şimdi merak et. Acaba nereyi koymadı? Ne anlattıydı da ne koymadı? Hoppala paşam. Sen ne güzel şerit değiştiriyorsun ya. Hoş geldin trafik. Değerli dostum, videoların altında endişeli bazı arkadaşlar görüyorum. Hani video az izlendi ya da canlı yayına katılım az oldu. Hocam sen moralini bozma, biz senin kıymetini biliyoruz. Burada bir endişe var tabii. Hani video çekmeyi bırakacak, yayın yapmayı bırakacak falan gibi bu tip bir endişeye girmene gerek yok. Ben bu işten zevk aldığım için yapıyorum zaten. Ne zaman ki haz vermez, bana yük olmaya başlar. Ya of ya bu akşam da yayın mı var dedirtirse bana canlı yayını bırakırım. Ama şimdi kim video çekecek bu cümleyi kurdurtursa video çekmeyi bırakırım. O yüzden senin ekstra kendine endişe yaratmana gerek yok. Su akar yatağını bulur. Şunun farkındayım. Benim işim zor. Hakikaten zor. Ne anlamda zor? Ya aç grafiği, sor insanlara chat'e ya da aç bir anket. Videoda hangi coinleri inceleyeyim diye. Çok daha fazla izlenir. Çünkü görüyorum grafikler açılıyor yayınlarda ya da videolarda. Burası destektir, burası dirençtir. Aa, bakıyorsun anlık binlerce insan yayında kendi coin'ini sormak için sıra bekliyor. Bunlar daha basit. Talep de çok fazla ama bana şey geliyor ya, saçma geliyor yani. Olay sadece destek dirençten ibaret olsa bitti gitti. Gerçekten hiç şey yok. <laughs> Faydalı olabilir. <laughs> Kimseyi kırmak istemiyorum ama gülesim de geliyor yani. <laughs> Evet, yani faydalı olabilir. Adam en azından vay demek ki bu fiyatlar falan aklına yazabilir bunları, olur. Ama delilik bende. Ben de istiyorum ki öğren. O desteği direnci zaten bir video var ya, onu izlediğinde sen çizebilecek konuma geliyorsun zaten. Sen kendin çiz. Bunun için birisinin yayın yapmasını bekleme. Chatten soru sormayı bekleme yani. Bunu sen yapabilirsin. Bu basit.
Neyse, kıskançlık yapmayayım. Benim de elbet yayınlarım ümit ettiğim kadar izlenir inşallah. Olur abi, olur. Neden olmasın ya? Bir gün olur. Olur olur. Ayrılık hasret ne kadar kansız olarmış. Ne yaptın be abi? Simsiyah duman atıyorsun. Oo, oo! Boğulduk be. Bam. Lösev. Bilmiyorum, videoda şu anda gözükmüyor. Değerli arkadaşlar, çocuklar mutlu, biz mutlu. Çocuklar sağlıklı, biz sağlıklı. Fırsat buldukça, imkanınız el verdiği kadar bağış yapmayı unutmayın. Allah cemi cümlemize de sağlık versin. Sağlık çok kıymetli. Şundan da bahsedeyim. Birkaç videonun altında hocam şunu konuk alsana, hocam isimler geliyor yani, bazı isimler. Benim öyle bir tane videom var. Sevgili Mert'le yaptık. Ondan sonra ben birkaç kişiyle daha yapacaktım, açık söyleyeyim. Oturduk yazıştık da. Ben aklımdaki fikri söyledim. Şöyle bir şey yapsak ne dersin falan. Ya öyle bir tavırlar geldi ki zannedersin dünya starı bunlar. Saldım. Geçen bir tanesi yazmış. Hocam ne oldu, biz video çekecektik. Yoğunsunuz kardeş dedim ya, işinize bakın yani. Ben nefret ediyorum böyle afra tafra konusuna. Baktım ki insanla uğraşmak çok zor. Brad Pitt ya bunlar, David Beckham yani. Sonrasında bu 2-3 kişinin tavırları beni irite etti. Ya tavırdan kastım da hani ne bileyim, kendilerini mi ağırdan satıyorlar ya, bana niye satıyorsun sen kendini, deli misin? Bay bay, kendinize iyi bakın. Benim için sıkıntı yok dostum. Bu arada eve geldim. Biraz sonra videoyu kapatacağım. Uzun zaman sonra arabadan bir kayıtla tekrar birlikteydik değerli dostum. Açıl susam. Sen biraz daha yavaş açılsan biz burada bir depo benzin yakarız ya. Beklerken. Öyle yanaşalım. Velhasılı kelam. Konuklu yayın meselesi de başlamadan bitti. Öylece rafa kalktı değerli dostum. Biraz ışık yakayım mı? Hava karardı sanki. Abo, her şey dokanmatikmiş bu. <laughs> Kontağı çalıştır git kardeş. Benim sporum o kadar. Peki değerli dostum, bunu keser biçerim. Senin izleyeceğin bir hale sokarım. Ondan sonra da yayınlarım. Arabadan muhabbete devam edeceğim. Ben daha çok çizmeye, grafik incelemeye odaklı videolar çekiyorum. Ders videoları çekmeye çalışıyorum. Yayınlarda da buna odaklanıyorum ama bir de kafan dağılsın ya. Ha? Hep grafik grafik. O zaman bir sonraki videoda yeni bir içerikte görüşünceye kadar kendine iyi bak değerli dostum. Hoşça kal.